İlerliyor. Altı hızlı hareket ediyor. Şimdi lider konumu için zorlu bir mücadele. Altı alan kaybediyor.
Kalabalık bir baraj.
Yedi rakipleri uzakta tutuyor.
Mehmet geliyor. Mehmet vuruyor. Top yana.
Zanı. Ne
Hasan Ali ortayı yaptı. Van Persie. Kafayı dışarı vurdu Robin Van Persie.
Kucka, top kaybı Kucka'dan. Şamil, Şamil gidiyor. Şimdi pasını aktardı Mendez'e. Mendez ceza sahasında Onur çıkardı. Etkili geliyor Kayserispor. Kravets ceza sahasında. Kravets önünü açamadı. Pasını aktardı Şamil'e. Şamil'in şutu kaleci Onur çıkardı. Sapunaru geliyor. Sapunaru, top Onur'da kaldı.
Juraj Kucka sıyrıldı rakiplerinden. Kucka, Kucka pasını aktardı Olcay'a, kademede Erkan. Yine Kucka, top dışarıda. Fernando Boldrin yaptı ortasını. Boldrin yakın mesafe Umut, top dışarıda. Thiago Lopez, Lopez ortasını yaptı Lopez. Uğur topu karşıladı, atak devam ediyor Şamil'le. Şamil'in şutu dışarıya.
Guedes ante Sergi Roberto, llega Gayà, se la entrega Guedes, José Luis Gayà, balón atrás, Guedes, fuera.
Un poco de timing a la acción, balón para Griezmann que tiene la rosca. Eleva Mingueza. Acumulación de jugadores y es Araujo. Araujo, Araujo. Ahí va Carlos Soler en el golpeo. Sacó el balón con el pecho. Guedes que busca el golpeo, se envenena. Embolsa el balón. Marc André Ter. Con esa acción de Leo Messi. Buen balón ahí para Neymar. El pie de Alves. Sigue moviendo y moviendo el Barcelona para intentar encontrar el espacio. Muy cerrado el Valencia, evidentemente. El centro de Iniesta. Piqué.
Para Dani Parejo, Parejo, la ha perdido Juan Aleñá, Aleñá en la frontal, Aleñá puede golpear Messi, Messi que tira, Neto para.
Şimdi Atıf Şeyşu. Atıf Şeyşu gidiyor. Atıf Şeyşu top dışarı gitti.
Kone gitti, Aruna Kone sert duruyor Fabri. Dönen top savunma ve gol!
Manuel Fernandes yaptı ortayı. Kafa vuruşu gol! Simon!
Mert Hakan ortayı yaptı. Karambol ceza sahasında Fabri son anda müdahale, atak devam ediyor. Gol!
Geldi orta arkaya doğru. Milan direkten döndü. Bir ayak karambol şut ve gol Vida! Sosa. Sosa pası verdi. Olcay koştu. Olcay sol çizgide çevirdi. Kerim vuramadı.
Olcay yerden oynuyor. Şimdi Veli topu aldı. Veli bıraktı. Olcay vurdu ve top ağlara gidiyor.
İrfan Can Kahveci, Fabri ceza sahası dışında. Büyük bir hata. Kale boş. Şimdi kaleye gönderilen top ve gol!
Solda Simao. Aldı sağ ayağına, ortaya yaptı. Fabian Ernst ve gol!
Lekic boş pozisyondaki Hurşit'a, Hurşit, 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 Hurşit vuruyor dışarıya.
Erdal istedi. Erdal. Erdal ve gol!
Ceza alanı içine doğru orta, bir anda sekti top Hurşit'in önünde kaldı. Hurşit, Hurşit kaleye duruyor dışarıya.
Takım çok güzel ilerliyor. Uzun bir pasla ceza sahasında. Kafa vuruşuyla karşılıyor.
Ve top ağlarda. Hiç zorlanmadı bile. Futbolcuların paslaşması su gibi akıyor. Takım arkadaşını ceza sahasında buluyor. Peki işi bitirebilecek mi? Bitiriyor. Savunmayı yarıp geçtiler. Rakip kaleye doğru ilerliyorlar. Savunmayı atlatabilecekler mi? Ceza sahasına çok güzel bir pas oldu. Harika bir vuruş ve muhteşem bir son. Nefis bir goldü. Bir fırsat daha elde ettiler. Kolay bir pas oldu. Harika bir hamle, harika bir gol. Hiç zorlanmadan attı adeta. Tehlike büyük. Savunma topa bir ulaşabilse fırsat olur ama hiç şansları yoktu. Hiç sektirmeden paslaşarak ceza sahasına kontrollü yaklaştılar.
Yekta'nın şutu ve top ağlarda gol! Kayt, Salih topu aldı. Kaleye sokuldu. Şut pozisyonu mükemmel bir gol!
Caner kale altına doğru gönderdi. Kimse dokunamıyor Bruno Alves en arkada.
İşaret geldi. Lens geliyor. Lens vurdu. Şimdi Danilo top önünde kaldı. Danilo pası verdi. Şut! Alper'in pası. Şimdi Şener ortasını yaptı. Kafa vuruşu. Lens kaleci Forvet'si.
Şimdi Yusuf önünü açtı. Yusuf vuruyor, Eray. Bogdan Stancu yerden çeviriyor. Şimdi şut dışarıya Yusuf.
Deniz yine nefis bir pas. Fatih sağ kanatta Sercan var. Sercan ceza sahasında kaldırdı topu, gol pozisyonu dışarıya.
Hemen Kembo'ya döndü. Jires Kembo önünü açtı. Jires Kembo, kaleci Eray. Kembo. Stancu köşe vuruşunu kullandı. Eray sekiyor top ceza sahası. Diagne bıraktı. Şimdi kaleye doğru dışarıya.
Acaba de jugar Nolito, Nolito buscaba la combinación al centro con la salida ahora para el Celta, el balón entre líneas que es buenísimo para Santi Mina, la sacó Unai Simón.
Propia portería y ojo que la peinada viene ahora ya para Iker Muniain. Muniain que va a encarar. Hay superioridad numérica para el cuadro celeste, pero recibe Williams dentro del área. El golpeo.
Esto para Maxi Gómez en el área, Maxi para el Tucu, el Tucu para Hugo Mallo, buena acción, centro Hugo Mallo, segundo palo, va a rematar Brais, gol, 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 gol del Celta. Ahí va el de Moaña encarando Iago, Iago frontal para Rafinha, puede llegar otro golpeo.
Salvar a los suyos, lo ha hecho Kepa Arrizabalaga. Aduriz, el goleador del Athletic Club de Bilbao en el lanzamiento perfecto, el gol del Athletic.
Viene Berenguer, protege la pelota Berenguer que sigue con el balón.
Buran koşuyor da dur, offside bayrağı kalkmadı. Burak top neredeyse alanda. Gol pozisyonu çaprazda vurdu ve gol attı.
Ricardo Pedriel Soares, Atıf Şenşu, Atıf Şenşu, Atıf Şenşu!
Ribalka kullandı. Burak. Dönen top bir kez daha Ribalka. Bir orta şansı daha. Yapıyor ortasını. Kale alanında Onur'da kaldı.
Burhan yaptı ortayı, Batuhan Karadeniz ve top nerede? Batuhan! Şimdi Cihan savunma arkası, Erman koştu. Gol durumu açıldı, vuruş kaleye ve gol! Grosicki kaleye baktı. Grosicki! Grosicki müthiş vuruyor. Grosicki'nin golü. Caner kavisi gönderdi. Boşta kaldı top, mutlak gol kaçtı.
Olcan ceza sahasında. Olcan açıyı buldu. Olcan vuruyor. Direkten geri geldi. Meireles.
Caner ortayı yaptı Melo. Burak ve Bruno Alves. Muslera.
Sneijder kendini gösterdi. O Melo ile oynadı. Melo bıraktı. Sneijder ve gol! Olcan Burak'ı topla buluşturdu. Burak Yılmaz açı daraldı, içeride Selçuk var. Sneijder de top bekliyor. Burak geriye çıkarttı. Olcan dışarı.
Güzel organize bir oyun. İleriye uzun top. Fenerbahçe golünü attı.
Hücum başladı. Çalım ve tekrar. Ceza sahası içinde takım arkadaşını buldu. Güzel bir vuruş ve top ağlarda. Çabalar karşılığını buldu. Rahat bir pas verdi. Nefis bir topuk pası. Güzel pozisyon aldılar. Ve şuna bakın. Güzel bir gol. Harika. Topu kapmak için çok uğraşan var. Kalenin önüne saniyeler içinde ulaştı. Topa vuruyor ama direkten döndü. Bu kadar kalabalıkta harika bir iş çıkartıyor. Savunma çok kalabalık. Bu bir şans ama sonuç hüsran. İkiye karşı bir. Savunmayla oyun oynuyorlar adeta. Etrafı çok rahat ama top dışarı gidiyor. O noktada kaleciyi zorlaması gerekirdi. Kenar çizgisine giden.
İçeri orta Enaramo'ya doğru top sekti. Şimdi Olcay pas Enaramo. Şimdi sol kanada açıldı top. Etkili geliyor Kayserispor. Troisi vuruyor ve gol!
Caner sokuldu. Caner sert bir top içeriye, kale alanı. Gol!
Almeida aldı önüne. Hugo Almeida. Hugo Almeida. Araya giriyor savunma.
Gökhan Töre, Gökhan, Gökhan ara pası Almeida. Almeida sol ayağını aldı. Almeida sert vuruyor. Gökhan. Fernandez kale içine doğru. Gökhan orada topu kontrol etmeyi başarıyor.
Gökhan bu arada Elia yerde. Gökhan İnler savunma arkasına. Visca koşu yaptı ceza sahasında. Visca'nın şutu. Top yandan dışarıya çıkıyor. Dakika altmış. Sosa geliyor. Sosa top üstten dışarıya çıktı. Da Costa'nın uzun mesafeli pası. Seken top Napoleoni. Napoleoni Onur. Gökhan. Şimdi Mustafa. Savunmadan çıktı geldi Mustafa. Şimdi pası Sosa'ya. Sosa. Onazi. Sosa. Sekti top. Onazi. Bomboş pozisyon dışarıya vurdu. Ogenyi Onazi. İkili sıkıştırma var. Klişi topu kaybetmedi. Pasını da aktardı Visca'ya. Visca bıraktı. Soner dışarıya vurdu. Soner Aydoğdu.
El centro y el gol. ¡Gol!
En el corte, Pepe se equivoca ahora y la regala para Román Sosulia. Sosulia por dentro, buena dejada. Mano a mano, puede llegar el gol, puede llegar. ¡Gol del Betis! El balón al medio, qué riesgo, qué riesgo, qué riesgo el robo. Qué riesgo porque se queda solo Tello, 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 Tello. Gol, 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 Tello. Tiene mucho poder en el juego aéreo el Real Madrid. Con Bale, con Cristiano, con Pepe, con Varane. La pone Toni Kroos, el balón al medio, gol. ¡Gol! En la frontal puede golpear, tira Fekir. El balón quedó muerto y yo creo que hubo más despeje que otra cosa. ¡Ojo! ¡Ojo a esta! ¡Ojo a esta! ¡Ese gol! ¡Gol, gol, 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 gol! Recortando, Alex Moreno mete el pie de nuevo, Karim Benzema. Otro recorte, Benzema la pone,
Şimdi sol çizgiye. Pino top bekliyor içeride. Bir orta. Arka tarafı Aydın geldi Serdar. Sabri. Top hala onda. Şimdi Barış. Barış, Kevin. Verkaç'ı yaptılar. Barış vurdu, dışarı gitti. Barış Özbey. Orta geliyor. Kafa vuruşu. Gökhan Zan'dan dışarıya.
Hurşut. Hurşut sol ayak. Kaleyi gördü, vurdu Ufuk.
Selçuk ön direk bir kafa ve top ağlarda gol!
Pino kullandı kale sahasına doğru. Arkaya açılan top Leon. Bir ortada kaleye son anda Serdar.
Gökhan Töre bırakıyor Ricardo Quaresma'ya. Ricardo Quaresma çekti sola. Ricardo Quaresma! Out.
Azofeifa penaltı noktasına doğru tehlikeli bir vuruş ve top ağlara gidiyor.
İşaret geldi. Guti geliyor. Vuruşunu yapıyor ve golü atıyor.
Ramon Motta hareketli pas ona doğru Ramon Motta. Şimdi çizgide yaptı ortayı Ramon Motta.